birçok masraf ile Leyla'yı alıp getirdiler. Halife sabah erken mumları yaktırdı. Leyla'yı dikkatle gözden geçirdi. Başını önüne eğdi. Saatler var ki düşüne durdu. Nihayet kendi kendine dedi ki... ...hele onu bir konuşturayım. Belki söz söylerken güler de yüzündeki güzelliği daha çok belirir dedi. Köşesinde hüznün cismi gibi duran Leyla'ya çevirdi yüzünü. Sordu Halife Harun Reşit. Sen Leyla mısın? Evet, ben Leyla'yım dedi Leyla. Ama sen Mecnun değilsin. Onun başında olan o gözler sende yok. Öyle dedi Leyla, Halife Harun Reşid'e. Başkalarına baktığın gözlerle Leyla'yı nasıl görebilirsin? O gözleri yaşla yıkamadıkça söz kimindir bilmem ama hakikattir. Dahi herkeslerindir. Bana Mecnun'un gözleriyle bak Seven sevgiliye Mecnun'un gözleriyle bakmalı. Eksiklik ne o vakit burada? İşe de, Allah'a da sevgiyle, irfan ile bakmalı. Bilgiyle bakmak başkaca iş. İslam sevgidir, aşktır, irfandır. Başkasını değenler eksiktir sevgi kişiyi tevhide götürür. Tevhide varan varlığın cümlesine aynı nazarla bakarlar. O öyledir, şu şöyledir, falan haldedir. Kalır mı bu kem sözler, bu dedikodular sevgiyle bakanda? Sevgisiz bakanın gözüne budaklar batar, kör eder. Kişi kendini kör eden de, o körlüğe merhem bir çare, tabipler bir çare. Size hiç Bağdat'ın meşhur hırsızlarından Cuha'nın sergüzeştiğini anlatı verdim mi? Cuha bir gün akşam mesaisine başlamak için Kurbanın gölgesinde yatar imiş. Oradan biri onu dürtmüş. Bak hele Cüha, bak hele. Tepsiler geçer. İçinde mücevherler, her türlü zinetler. Cuha istifini bozmaz. Bana ne der. Ötekisi bu kez iyi de der. Sizin eve geçer. Hazret gene istifini bozmaz, iyi de der, size ne, bize ne. Biz senin sözüne değil, sükutuna bakarız. Sükut haldir. Nasıl ki türlü türlü sözler, kelimeler, cümleler var, türlü türlü de sükut var. Kişi konuştuğu değil, sustuğudur. Meğer ki asıl konuşan hal ola. Hali neyse kavli de odur kişinin. Ağzından hangi harfler hangi sırayla birlenip hangi kelimeler halinde söze gelse de manadır asıl olan. Manadır kişiyi tanış eden muhattaba. Sözler ne derse desin, lisan hal tercüme istemez. Yaradılmış bir varlık olmaya ki hal dili bilmesin. Hayvan dahi kendisini sevmeyende avlar. Ne demişler? Söz gümüş ise sükut altındır. İyi de neden? Güzel söz. Amenna. Ama ne der şimdi burada? Sükut nice bir şeydir ki o altındır. Acep sükut daha fazla sırlarımı aşikar eder? Daha fazla mı anlata sözden? Sözün son durağı dildir. E o vakit ilk durağı neredir bunun? Nasıl ki her suyun bir gözü var, kaynağı var, yuvası var, sözün de çıktığı bir yer olmalı. İşte orası sükuttur. Sükut sözün yuvasıdır, menbaadır. İşte o sebepten biz senin dediğine değil, biz hale bakarız. Olan ne, biten ne? Her işittiğine inanan insan aklı boşa. Dili yeter ona. Şimdi böyle konuşu veririz diye sanılmaya ki sözde bir önem yoktur. Tam tersi vaki kişi sözüdür. Biz eninde sonunda gün gibi açacak hakikatten dem Sözün kuvvetini küçük görmek değil maksadımız. Söz güçlüdür elbet. Öyle güçlü ki onlar yalana inandırır, biz hakikate inandıramayız. Artin efendi nerededir? Buradayız şeyim. Bundan sonra sana da Abdullah efendi diyelim istersen. Manasını bilmem. Allah'ın kuludur manası Abdullah efendi.